Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hurda piyasasına tekrardan hoş geldiniz. Bugün kırdık parçaladık serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an videodan da anlaşılacağı üzere arkadaşlar bir tane server sökeceğiz. Server kasa aldık bir tane. Çok eski bir model olduğunu düşünüyorum. İçinde zaten her şey var benden başka. Şöyle inceleyelim. Şurada iki tane bakır soğutucusu var. Burada. Altında işlemcisi var. Şurada RAM slotları var. Şurada ama RAM'leri bulunmuyor. Şurada çeşitli kart girişleri var ama ne olduğunu pek bilmiyorum. Dediğim gibi içinde benden başka her şey var. Bunu sökeceğiz. Şöyle bir inceleyelim. Söküme geçmeden önce. Bir tane IDE kablosu var. Nereden geldi belirsiz. Bayağı zor olacak gibi. Uzun bir süredir arkadaşlar server sökmüyorum. Şu an elimde 5-6 tane var. Bu şekilde yıpranmış. Elektronik atığa gider bunlar. Bunların içindeki parçaları ayıracağız ama ikinci eline giden ne var ona bakacağız. Burada BIOS pili alınmış. Evet. Videoma geçmeden önce biraz hızlı sökeceğim. Yani hızlandıracağım buradan videoyu. O yüzden baştan söyleyeyim. Videoya geçmeden önce kanalımı severek takip ediyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım, sonra muhabbete devam ederiz. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bu biraz şey olmuş. Çok eski olduğu için içeri toprak dolmuş. Nerede bulunuyorsa artık. Toprak olduğu için de içindeki vidaların yerleri belli olmuyor. Şimdi onları araştırıyorum. Vidalarını bulup öyle devam edeceğim. Evet arkadaşlar, böyle bir tane kart çıktı. Bu server kartına gidiyor arkadaşlar. İki tane işlemcisi var şurada. Bunların işlemcisi biraz ayrıdır normal işlemcilere göre.
Şimdi işlemci çıkartamadım ama şöyle yaparsam. Şu şekilde işlemci var. Bakın işlemcilerin buraları bayağı yağlanmış. Böyle bir tane. <clears throat> Diğerini çıkartırsam ona da bakalım. Buradaki RAM slotları bu birinci işlemci. Buradaki RAM slotları da ikinci işlemci için görev alıyor diyebiliriz. İkinci işlemci yatağı da arkadaşlar boş çıktı. Bunları kapatıyoruz. <clears throat> Bu kartımız arkadaşlar muhtemelen çok eski olduğu için ikinci yere gitmez. Ağırlık olarak da ağırlığını da vereyim hemen ben size. Tartıyorum. 1 kilo 160 gram ağırlığı geliyor. Bunu hemen kenara ayırıyorum. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu da yavaş yavaş toparlayalım. Büyük bir kısmını söktük zaten. Şimdi şurada kartları var. Burada bir tane DVD-ROM girişi var. Şurada böyle bir power supply tarzı bir şey var ama neyi beslediğini tam bilmiyorum. Power supply benziyor ama ondan da emin değilim. Böyle bir kart. Şunları sökeceğim. Şurada birkaç tane de kart var. Server kartları normal bilgisayar kartlarına göre biraz daha kalitelidir arkadaşlar. Zaten videonun açıklama kısmına da büyük olasılık bunların fiyat listesinin linkini koyacağım. Eğer koymazsam da eğer hurdapiyasası.com'da bunların güncel fiyatlarını öğrenebilirsiniz. Vaktiniz varsa bakabilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki şeyleri çıkartıyorum. Sonra bu kartları da elde etmiş oluyorum. Şurada bir şey var küçük. Bir tanesini söktüm. Diğerine bakacağım. Şurada iki tane de hard disk var. Server hard diskler de diğer hard disklerden biraz daha farklıdır. Bilginiz olsun. Şimdi birazdan çıkartınca görürsünüz. Tabii onu çıkarmadan önce şuradaki kartı çıkarmam lazım. Ama nasıl? Şimdi bunlar çoğu kızaklı oluyor ama bu kart şey olmuş. İçinde güvercin bile yaşamış. O yüzden şey ne derler? Sıkışmış. Ne? Ya da bunun soketleri başka bir karta montaj olduğu için de olabilir. Tam emin değilim. Tabii çıktı. Soketli. Burada girişler var. Bunlar server kartından çıktı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu da ayırıyorum.
İçinde gördüğüm kadarıyla, hatta şuradan göremiyorsunuz. Şöyle alırsam herhalde görünür. Hep görelim. Şurada 1, 2, 3, 4 tane HDD var. Yani hard disk var. Bunları sökmemiz gerekiyor ama nasıl sökeceğiz? Muhtemelen bunu ters çevireceğim. Şurada burada bir şeyler var. Böyle yaparsak çıkıyor mu? Heh. Bakın bu kızaklı ama gel gör ki dediğim gibi hani şey olmuş. Allah. Neyse şunu deneyelim. Şu matkabımızı kaldıralım. Ha, bir tane böyle mini hard disk var. 250 GB Samsung SATA hard disk demiş. Bakın normal hard disk koymuşlar. Niyeyse böyle bir şey yapmışlar. 250 GB, evet. Dedim bunlar şey yapmış. Paslanmış. Yerinden zorluyorum, çıkmıyor. Ya ne kadar çürüse bile belki içinde ikinci ele giden bir şey çıkar diye biraz güzellik davranıyoruz ama bunların da anladığı dilden konuşmak lazım. Bir tane de 2,5 inç hard disk var. Bu da muhtemelen gören varsa, şu an kamera zoomluyor mu bilmiyorum. Şu arkada da yazmıyor. Neyse bir tane çıktı. Bunu böyle tercih etmişler ama sebebini bilmiyorum. Küçükmüş. Büyük olsaydı daha karlı olurduk ama küçük de belki ikinci ele gider. Bir tane boş slotumuz var. Bir tane daha boş var. Şurada iki tane dolu var ama bunlar da çıkmıyor. En bol ne yapacağız? İnşallah <clears throat> hard diske zarar vermemişizdir. Öyle gözüküyor. Vermemiş gibi gözüküyoruz. Şuradan bir tırnağını kırdık. Bu da 250 GB SATA. Allah Allah, bunu normal PC olarak kullanmışlar acaba? Çok felaket sıkışmış ya. Niye acaba?
Burada bunu zaten mahvettik. Bakın dişlerin hepsini kırdım. Bu da şöyle bakayım. Bu da 2.5 inç 250 GB SATA 5400 hard disk. Ama bunu herhalde kullanamayız artık. 4 tane çıktı. Bir tane DVD ROM'umuz var burada. Onun da bir kartı var. Onu da sökmek lazım normalde. Bakalım becerebilecek miyiz? Evet, bir tane SATA DVD ROM. Bunu da ayırıyoruz. Bunu şöyle kenara atalım. Şurada kablolar var. Şurada yan keskim var. Yan keskiyle şu demiri atıyorum. Bu bir işe yaramaz. Kabloları temizleyeceğim. Sonra da noktayı koyacağız. Evet arkadaşlar, söktüğüm bütün parçalar burada. Videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir tane server söktük. İçinden neler çıkabileceğini gördük. Benzer şekilde malzemeler çıkar genelde bütün serverlardan. Şimdi asıl meseleye gelelim. Bir küçük muhabbet var. Eğer uzun gelmezse bunu da söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar videonun uzunluğunu tam kestiremiyorum. Video editlerken bakacağım ama konu şu. Şimdi arkadaşlar bazen video paylaşıyorum ama yorum yapıyorsunuz. Hepiniz için ayrı ayrı sağ ol, teşekkür ederim. Ama gel gör ki sanki hani bu meslek kolay gibi ya da işte bu mesleği yapıyoruz, trilyon para kazanmak da kolay ya da işte geçinebilmek de kolay gibi meseleler var ama bu meslek göründüğü gibi değil arkadaşlar. Gerçekten zor. Yani günü gününe tutmuyor. Hani bilginiz olsun. Böyle yani şey var hani internette bir sürü kanal var ya hani şov yapıyor adam, tamam mı? Öyle bir şey yok. Yani gerçekten öyle bir şey yok arkadaşlar. Eğer ona şey yapıp bu mesleğe girerseniz hapı yuttunuz. Göründüğü gibi değil yani. Bir rahatsızlanırsın, 2-3 ay emeğin boşa gider. Bunu dikkat edin yani bu mesleğe girerken hani bunu göz önünde bulmanız lazım. Her şey videolarda anlatıldığı gibi kolay değil yani. Yani şu bir ara bahsetmiştim. Yine unutmazsam videonun şu ya da şu sekmesini eklerim. Yani bir hurdacılık yapmak var, bir de YouTube hurdacılığı var arkadaşlar. Öyle kolay değil bu işler. Gerçekten emek isteyen mevzular. Bir de hani mesela bir malzeme buluyorsunuz, onu değerlendirmesi, sökmesi, ayırması, parçalaması, ikinci ele koyması gerçekten vakit isteyen şeyler. Yani zor. Bir anda bir şey olmuyor yani. Yani gerçekten düzenli çalışmanız lazım.
Böyle bir anda olmuyor yani. Dükkan açmak, işletmek, hurda arabasıyla işe gitmek öyle göründüğü gibi değil. Gerçekten zor. Ha, zorluğun karşılığını alabilirsin, alamazsın. O Allah'ın takdiri ama çabalamaya değer mi? Değer. Söylemek istediğiniz şeyler varsa videonun yorum kısmına yorum yaparsanız arkadaşlar yorumları tek tek okuyorum dediğim gibi. Umarım keyifli bir içerik olmuştur. Bir sonraki videoda Allah nasip ederse görüşürüz. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Selametle.